Merhaba değerli aileler. Çocuğunuz konuşurken kendini ifade etmekte zorlanıyor mu? Kelime bulmakta, cümle kurmakta, akıcı şekilde iletişim kurmakta güçlük mü yaşıyor? Gelişimsel dil bozukluğu birçok ailenin fark etmesi zor ama erken müdahale ile hızlı ilerleyebilen bir süreçtir. Gelişim Akademi Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi olarak çocuklarımızın dil ve iletişim gelişimini desteklemek için bilimsel temelli, bireyselleştirilmiş eğitim programları uyguluyoruz. Kurumumuzda terapilerimizle çocuklarımızın ifade edici ve alıcı dil becerilerini güçlendiriyoruz. Oyun temelli etkinliklerle iletişim motivasyonunu arttırıyor, doğal öğrenme fırsatları oluşturuyoruz. Fonolojik farkındalık çalışmaları ile sesleri doğru algılama ve üretme becerilerini destekliyoruz. Dinleme, sıralama, hikaye oluşturma ve anlamlandırma çalışmaları ile çocuklarımızın iletişim akıcılığını geliştiriyoruz. Aile danışmanlığı hizmeti ile süreci birlikte yönetiyor, her adımda ailelerimize rehberlik ediyoruz. Her çocuk bir dünyadır ve biz bu dünyada iletişim köprüleri inşa ediyoruz. Eğer çocuğunuzun dil gelişimi ile ilgili bir endişeniz varsa erken adım atmak her zaman en büyük avantajdır. Bize ulaşın, ücretsiz değerlendirme randevunuzu oluşturalım.